Ben reklam videosu. Elif daha yeni kanal açtı.
Evet arkadaşlar.
Geleyim. Ben reklam videosu kendimi de etmişsiniz. Like attıkların orada görürsünüz zaten. Elif'i dinleyelim.
Abla, arkadaşlar ben bugün kendime kanal açtım. Beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın. Hem de abime atmayı unutmayın like, tamam mı? Görüşürüz.
Dur arkadaşlar, bir şey mi?
Aa, benim adım Elif Naz Gezici.
Tanıtmayı unuttun. Adını söyle.
Elif Naz.
YouTube'un kanalını söyle lan.
YouTube'un kanalı.
Evet. He. Hadi söyle.
Elif Naz Gezici.
Evet. Şimdi ne istiyorsun? Kasmak dersin Elif.
Kaç takipçim ha? 20 100 takipçim olmasını isterdim.
Kasmak istiyorsun.
Ha?
Kasmak istiyorsun.
Kaç beğeni?
He. Kaç abone olmasını istiyorsun?
100 tane.
Tamam. Arkadaşlar Elif kendini etti. Böyle bakalım.
Tanıttım.
Elif kendini etti. Hoşça kalın. Biz film seyrediyoruz. Videoyu başlayalım.